Vay ol devlete, kim ola mürebbisi anun, bir senin gibi deni cehli mücessem aköpek. Ne günlere kaldı medet devleti Ali Osman, hey yazuk, hey ne musibet, bu ne matem aköpek.
Her kim bana, hanedanıma ihanet eder, İşte bu ok gibi kalbine saplanırım. Hıyanet! Kimden, nereden gelirse gelsin, cezasız kalmaz.
Her acıyı yaşadım, ezber ettim sanırdım. Lakin bu evlat acısı yumru gibidir boğazda.
Eğer beni hal etmek istiyorsanız bilin, ben savaşırım. Asla teslim olmam. Ve dahi bu ocağı başınıza yıkarım. Taş üstüne taş, omuz üstüne baş bırakmam.
Ben bu yüce devleti adaletle, merhametle idare etmek istedim.
Merhamet. Ben sana merhametin sonunu göstereyim mi kardeşim? Tüm kullarım bir olup kıydılar bana. Ailem dahi ihanet etti bana. Sevdiklerim attı beni o çukura. Böyle bir kudret firavunlar doğurur. Lakin unutma. Her firavun da kendi Musa'sıyla birlikte doğar.
Ben Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Padişahı Cihan, Fatih-i Bağdat, Sultan Murat Han. Benim bütün hayatım, kainatın acı ve sert hakikatlerine hükmeden bir hükümdarın şairane rüyasıdır.